Penis büyütme ameliyatına karar veren insanların tabii en çok merak ettiği şey ne kadar penisin uzayacağı ve ne kadar penisin kalınlaşacağı. Şimdi burada öncelikle penis uzatma kısmını anlatacağım. Bu penis ne kadar uzar? Bunun için belli faktörler var. Yani biz ne yapıyoruz bu ameliyatta? Penisin derin asıcı bağını serbestliyoruz. Bu derin asıcı bağını serbestlediğimiz için penisin vücut kasık içerisindeki gömülü kısmı dışarı doğru çıkıyor ve penis daha uzun görünüyor. Diğer bir şey ise burada ameliyattan önce bu penis ne kadar uzar? Bunu bilmek zor. Şu nedenle zor. Bu birkaç faktöre bağlı. Bir, penisin büyüklüğü ne kadar büyükse bu bir avantaj. Yani büyük penisler daha çok uzuyor. Küçük penisler daha az uzuyor. Çünkü niçin? Bir oran orantı var. Kasık içerisindeki gömülü kısmını dışarı çıkıyoruz. Yani bu mucize oluşturan bir ameliyat değil. Yeni bir penis eklemiyoruz. Yeni bir penis oluşturmuyoruz. Dolayısıyla kasık içerisindeki kısmını dışarı doğru çıkarıyoruz mümkün olduğunca. Burada penis ne kadar büyükse kasık içerisindeki kısmı da göreceli olarak o kadar büyük ve o kadar çok dışarı çıkabiliyor. Diğer bir şey bu penisin derin asıcı bağının ne kadar gelişmiş olduğu. Bazı insanlarda bu bağ daha küçük. Bazı insanlarda daha büyük ve penis gövdesine daha ileriye doğru tutunabiliyor. Dolayısıyla bazı insanlarda bu bağı serbestlediğinizde daha fazla ileri giderken penis bazı insanlarda daha az serbestliyor. Peki insanların sorduğu şey şu: hocam bunu bilebilir miyiz? Yani bunu önceden bilemiyoruz. Şunun için bilemiyoruz. Bu bağ oldukça derinde bir bağ. Yani biz bunu elle elleyerek anlayamayız. Ameliyatta açmadan anlayamayız. Ya da ultrasonla vesaire bunu önceden derinde ve kemiğin hemen dibinde olduğu için bunu belirlemek zor. Dolayısıyla ameliyatta belli oluyor. Ama bir genellemeler var. Genellikle buradaki uzamalar iki santimetre civarı, bazen üç santimetreyi buluyor. Nadiren üç santimetrenin üzerine çıktı oluyor ama bu nadir durumlar. Yani işte kişinin kası çok yağlıysa ya da ne bileyim bağı çok gelişmiş bir şekilde belli yapıdaki olan insanlarda biraz daha fazla uzama olabiliyor. Dolayısıyla e, genellikle ortalamalar bunlar. Tabii internette şöyle bilgiler de var. İşte bazı cerrahlar ben işte dört altı santimetre büyütüyorum, minimum dört santimetre büyütüyorum. Bunlar teknik olarak mümkün değil. Çünkü bir, bir penise parça eklemiyorsunuz. Tabii nasıl ölçtüğünüze bağlı olarak her şey değişebilir ama dört altı santimetre uzuyoruz. Yani bunlar çok iddialı rakamlar. üçün üzerindeki rakamlar nadiren bazı kişilerde olabiliyor. Vücudu yatkın, yapısı buna uygun kişilerde çok nadiren olabiliyor ama bunu her gelene işte ben dört santimetre uzatırım ya da en az dört santimetre uzatırım, altı santimetre uzatırım mümkün değil. Bunlar teknik olarak mümkün değil. Bütün dünyada da mümkün değil. Dolayısıyla bu insanlara kanmamanız gerekiyor öncelikle. Yani e, bu mucize oluşturan bir ameliyat değil ama etkili bir ameliyat. Yani öncesi ve sonrası karşılaştığınızda anlamlı oranda büyüme elde ediliyor, gözle görünür. Ama hani e, işte dört santimler ama altı santimler bunlar kesinlikle bu ameliyatın standardı değil, olamaz. E, bunlara da kanmamanız lazım.